31 Mart 2024 tarihindeki mahalli idareler seçiminde her seçmenin bilmesi gereken bazı istisnai durumları anlatalım istedik. Seçim günü engelli bir seçmen ile karşılaştığınızda engelli seçmenin nasıl oy kullanacağı hususunda bir ihtilaf olması halinde engelli bireyin oy verme sırasında oy kullanmasına yardım etmek için. Öncelikle o esnada sandık çevresinde bulunan akrabalarından biri. Akrabalarından biri yoksa herhangi bir seçmen kabine birlikte girerek yardım edebilir. Engelli bireye yardım eden kişi başka bir engelli bireye yardım edemez. Buna ek olarak sandık kurulu başkanı ya da üyeleri de engelli bireye yardım edemez. Ayrıca engelli bireyin engelli zihinsel olması halinde kısıtlılık kararı varsa oy kullanamayacaktır. Şayet oy kullanacak seçmenin okuma yazma bilmemesi halinde bir ihtilaf yaşanırsa ilgili seçmenin talebinin olması koşuluyla sandık kurulu başkanı nasıl oy verileceğini kurul huzurunda ve herkesin içinde açıklar. Ancak sandık kurulu başkanı ya da üyesi okuma yazma bilmeyen kişiye oy kullanırken kabine girip yardım edemez.